Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Birinci Dünya Savaşı'nı kağıtlarla size çizip anlatacağım. Evet, Birinci Dünya Savaşı görüyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı yazıyor. Şunları yapamadım, <laughs> şekilli yapmak istedim. Zaten A olduğunu anlaşılmasın diye değişik yaptım. Sadece şu oldu normal. Onu da değişik yapmaya çalıştım. Evet. O zaman ilk bu savaşın ülkelerinden başlayalım. Evet, ülkeler ittifak ve itilaf grupları olarak böyle değişiyor yani. İttifak grubunu Osmanlı, bunu Osmanlı olarak düşünün. Çünkü savaş bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on sekiz arasında olduğu için e, arasında ay, Almanya ve İtalya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu birlikte bir grup kuruyorlar ve adını ittifak oluyor. İttifak devletleri diyebiliriz. İtilaf devletleri de İngiltere, Rusya, Fransa arasında bir grup oluşuyor. Ama o grubun da itilaf deniliyor. İtilaf devletleri ve ittifak devletleri bir savaş savaş yapılıyor. Yani savaş ya bu grubun işte bu iki grubun savaşı. Peki bu savaşın asıl sebebi nedir? Şuraya yazalım, ekonomi. Bu savaşın asıl sebebi ekonomi. Sebebini de açıklayalım. Almanlar ekonomi ekonomisi geride olduğunu düşünüyorlar. Yani kendi ekonomileri İtalya, <clears throat> Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı ve Almanya kendileri geride, yani kendi ekonomisini geride olduğunu düşünüyor ve İngiltere'ye saldırıyorlar. Neden mi İngiltere? Çünkü ekonomisi, yani sömürgeciliği falan çok güçlü. Yani gelişmiş olduğu için İngiltere'ye savaş açıyorlar. Yani savaş açıyor Almanya. Şimdi arkada ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yani arkada kötü bir şey var. Durduralım. Kötü bir şey dediğim yani sona koyacağım bir şey var. Onu da sonda görün. Durduralım. Evet arkadaşlar, devam edebiliyoruz. Ekonomiden bahsetmiştik. Şimdi sırada evet. Şimdi doğru şey. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri var. Sanayi İnkılabı, yani Osmanlı falan Almanların sanayi inkılabı da şudur. Fabrika üretimidir. E, ham madde ve pazar arayışı sömürgeciliğe doğru ilerliyor. ilerliyor. Fransız İhtilali de şu. Fransa'da e, beş yüz diyelim beş yüz sava- çal- ay, savaşan diyorum, çalışan işçi işçi beş yüz işçi çalışınca para kazanmıyor. Sadece patronları para kazanıyor. Patronları para kazandığı için işçiler de bu bu durumdan her, rahatsız oluyor ve ayaklan, ayaklanma yapıyorlar ve Fransız İhtilali diye bir şey oluşturuyorlar. Milliyetçilik, ulusal devletler bir de var. Ve bu iki sanayi inkılabı ve Fransız İhtilali birleşince Birinci Dünya Savaşı ortaya çıkıyor. Evet, altımıza bir bakalım. Şimdi savaş yerimiz burası. Channel. Evet. Evet. Şimdi Osmanlı, Almanya, Avusturya, Avusturya Macaristan yazacaktık ama Avusturya yazalım dedik. Kanal, Se Switch kanalı mıydı neydi bir şey kanalıydı. Kafkasya, Suriye, Irak zaten burada var. Hazar Denizi, Karadeniz, Akdeniz, İtalya, Fransa, İngiltere, Rusya. Bu arada yazım hataları var. Onu da acele yaptığım için yazım hataları var. Yazım hataları için özür dileriz. Bu arada İngiltere'yi görmüyorsunuz. İngiltere şurada, Atlas Okyanusu. <coughs> Şuna birazdan değineceğiz. Şimdi Fransa, İtalya, İngiltere tam aynı renk değil. Rusya, Fransa, İtalya aynı renk ama İngiltere tam aynı renk değil. Ama İngiltere'de Fransa, İtalya ve Rusya'nın yanında aslında. İtalya'yı neden mi İngiltere'den yaptık? Şimdi birazdan bu konuya da de- değineceğiz. Almanya, Avusturya, Osmanlı. Yani bunlar bir takım. Ee, Fransa, İtalya, Rusya, İngiltere bir takım. Ki şimdi ilk başta Ay Osmanlı'nın istediği şeye bak söyleyeceğiz. Osmanlı aslında kanal kanal Allah kanal ve Kafkasya'yı istiyormuş. Bunun da kısaltması kötü yani. Yani bunları istemek için buralara falan saldırmış. Ama kazanamamışlar. Yani istedikleri o. Ve öbür öbür takım yani İtilaf devletleri. Yani Allah İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya'nın istediği en çok ülke Osmanlı. Osmanlı'yı almak istiyorlardı. Tamam, zaten birazdan bütün savaşlarımız burada geçecek. Şimdi Allah. Şimdi en değişik İtalya'ya gelelim. İtalya ne için katıldı? İtalya'nın katılma sebebini anlatacağız. Size dedik ya İtalya neden Fransa'nın yanında ve it-, ittifak ve itilaf devletlerini gösterince Almanların tarafında olduğunu şimdi anlatacağız. Şimdi itilaf devletleri nerede? İtilaf devletlerini arıyoruz. Tamam. Şimdi burada İtalya var, görüyorsunuz ki. İtalya burada. Burada ise renk anlaşımı renklerden Fransa yani İngiltere'den oluyor. Sebebi de şu. Aslında İtalya yani bu ülke sömürgecilik istemek istiyor. Sömürgecilik. Sömür. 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 Sömürgecilik. İstediği şey yani topraklarını küçük ülkelerden geniş, genişletmek. Ve sömürgeciliği geliştiği için İngiltere'de. Ondan sonra toprak kazanamadığı ittifak devletlerinden ayrılıp direkt buraya yani itilaf devletlerine geçmiş oldu İtalya. İtalya Savaşı neden katıldığında sebebi şu. Allah sürpriz yer. Sürpriz yer değil tabii ki de. Şimdi şunları şuradan çekelim. Bunlar da bize yardım eder arada. Şimdi gene buraya geldik. Osmanlı'nın istediği şeyi anlattık burada. Kanal, Süveyş kanalı ve Kafkasya'yı istediğini anlat, anlattık burada. Şimdi gelelim. Ay, ne anlatacaktım ya? İtalya tamam. Heh. Bir zamandan sonra Rusya böyle ayrılıyor. Yani savaştan geri çekiliyor. Ve onun yerine şimdi şu tuhaf esrarengiz gemiye geldik bura.
Bu gemiye geldik. Bu gemi ise İngiltere'nin yardım istediği ülke Amerika'dan gelen bir ülke. Ay gemi. Amerika yardım için gö- götürüyordu İngiltere'ye. Ama Almanlar bu gemiyi bombaladı. Yani çart çurt oldu. Ondan sonra e, çart çurt olduğunca zaten İngiltere istediği şeyi Amerikalılardan alamadı. Yani pat. Şimdi Atlas Okyanusu'ndan gelen bu gemi Almanlar tarafından, yani Amerikan gemisi Almanlar tarafından düşürüldü. Şimdi ama Amerika'nın istediği bir şey var. Evet, şimdi or- oraya geliyoruz. O zaman Amerika'nın Cumhurbaşkanı Wilson, hatta Wilson e, tenisi çok severdi herhalde. Şimdi Wilson'ın dediği şeye bir bakalım. L- Allah. Lütfen gizli anlaşma yapmayın. Yenenler yenilenleri ezmesin. Çünkü yeneceklerini anlamışlar. Ve yani ezmesini istemiyor. Böyle yenenler ye-, yenilenleri ezmesin böyle. Mesela Fransa Almanya'yı ezmesin. Milletler Cemiyeti kurulsun. Tüm dünyayı tüm dünyayı sevgi, çiçek, böcek ve, ve mutluluk. Buraya bir şey yazmıştım ama yanlış yazmışım. Kaplasını yazacaktım. Orada çok değişik bir şey yazdım. Onu da bir sonraki videoda söylerim. Ve alta bakalım. Yok. Şimdi. Evet. Şimdi gene buraya bir gelelim. Tabii bu Cumhurbaşkanı Wilson'ın dediği şeye uymayan ülkeler İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya birlikte gizli Allah gizli anlaşma yapmışlar. Yani burada buradan silmişler diye söyleyebiliriz. Gizli anlaşma yapmışlar. Allah. Gizli anlaşma yapmışlar işte. İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya. Gizli anlaşma yapmış. Orada bir de size diyeceğim bir şey var. Savaşın e, görünen nedenleri ve gerçek nedenleri vardı herhalde. Bir yerde okumuştum. Okumuştum dedim yani araştırmıştım.
Herhalde Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun imparator yani padişahının oğlu arabada giderken bir tane ülke, hangi ülkeydi ya? Bir tane ülke Avusturya Macaristan'ın padişahının oğlunu gitti arabayı patlatıyorlar. Ve savaşlardan bir, bir neden. Ee, tabii ki de bu savaşı artık bitirmek gerek. Biz de. Artık yani başa gelelim. Ve başa da zaten ondan sonrasını bir dahakine anlatırız yani ikinci bölümü falan. Ama biz size savaşın olanak olanakları diyorum ya. Olanakları değil de yani böyle bildiğim şeyleri Birinci Dünya Savaşı ile kanıtlanmış şeyleri size anlattım burada. Birinci Dünya Savaşı'nı anlattım. Ve kazanan taraf tabii ki de İtilaf Devletleri. İtilaf Devletleri. İtilaf Devletleri. Devletleri de kazandı. Şuraya da ünlem koyalım. Yani İtilaf Devletleri İngiltere, Fransa, Rusya kazandı. İkinci Dünya Savaşı'nda da size anlatacağız. Hatta bir tüyo vereyim size İkinci Dünya Savaşı'yla alakalı. İkinci Dünya Savaşı'nı İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyoruz. Bu Birinci Dünya Savaşı'ydı. İkinci Dünya Savaşı'nı da bir kısmını anlatalım. Bu da tüyo olsun. Tüyo da şu. Almanlar Ruslara saldırırken ilerlememiz iler, ilerliyordu ki Almanlar Rusları Rusları ele geçiriyordu. Ama bir yerde duraksama oldu. Sebebi de ne? Onu da yorumlarda göreyim. Sonraki ders. Ay ders diyorum ya. Ee, sonraki video anlatacağım. Ya da söyleyeyim direkt. Kararsız kaldım söylesem mi? Söyleyeyim ya. Ee, kışta Almanlar Rusları ele geçirecek ele geçirecekken Kış Almanları durdurdu ve Ruslar da o sıra avantaj kazandı ve arkadan gelen Alman ordusunu ordusunu ordusu e, Almanya'ya giren gizli gizli Rus ordusu tarafından katledildi ve neredeyse donacak olan Alman ordusu da arkadan yani arkadan arka yani gelen Alman ordusunun katledildiğini bilmiyordu. Ve arkadaşlar bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle abone olun. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Şurayı da bye. Bye bye. Tut, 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 tut. Burayı da el yaptım. Şunu yapmaya çalıştım. Benzemedi. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.